Göz kapaklarımızda yaşın ilerlemesiyle bazı değişiklikler olur. Bunlar göz kapağında torbalanma, ciltte sarkma veya göz kapağının kenarında kaz ayağı şeklinde olabilir. Göz kapağı torbalanmaları ve sarkmalarına karşı yapılan ameliyatların hepsine birden blefaroplasti diyoruz. Ameliyatımızı sadece lokal anestezi dediğimiz bölgesel uyuşturma yöntemiyle yapıyoruz ama çok nadir hastalarımızda genel anestezi yöntemini de tercih edebiliyoruz. Sadece ameliyat olacak bölgeye küçük bir uyuşturma, lokal anestezi uyguladıktan sonra işaretlediğimiz alanda ameliyatımızı gerçekleştiriyoruz. Bu üst göz kapağında göz kapak aralığına, cilt kıvrımına denk gelecek şekilde ayarlanır. Alt göz kapağında ise kirpik diplerinden uygulanır. Bu nedenle ameliyat sonrasında çok fazla bir cilt izi, ameliyat izi görmeyiz. Ameliyat süremiz ne kadar sürüyor? Yaklaşık 45 dakika 1 saat kadar sürüyor. Ameliyattan sonra gözleri kapatmıyoruz. Sadece cilt kesimimizin olduğu alana çok ince bir bant yerleştiriyoruz ve hastamızı evine gönderebiliyoruz. İlk 24 saat önemlidir. Bu dönemde bolca buz uygulamak gereklidir. 5 gün hatta bir haftaya uzayabilen göz kapağı çevresinde morarıklık ve ödem oluşabilir. 5 gün sonrasında sütürlerimizi alıyoruz. Daha sonra hastamız işine geri dönebiliyor. Blefaroplasti ameliyatı önemlidir. Uzman kişilerce yapılması gereklidir. Çünkü uzman kişilerce yapılmadığında çeşitli komplikasyonlara sebep olmaktadır. Ameliyat yapılacak alan ve çıkartılacak cilt dokusu düzgün bir şekilde işaretlenmediğinde ve fazla cilt çıkartıldığında daha sonrasında göz kapağında açık kalma, bunun sonucunda göz kuruluğu, aşırı şekilde göz kuruluğu sonrasında oluşan göz ülserlerine neden olmaktadır ve bunlar göz kaybına kadar gidebilir. Göz kapağın duruşu, genel duruşu bozulabilmektedir. Bunlar benim için ve Maya Göz Sağlığı ve Cerrahisi Kurumu adına çok önemlidir.